Ödül töreninde S İ A D'ın gerçekleştirmiş olduğu, neler söylemek istersiniz ödül töreniyle ilgili?
Evet. Ee, çok heyecanlıyım. Ee, aday olduğum için de ayrıca bir heyecanım var. Çok değerli insanlarla birlikte aday olduğum için ayrıca heyecanım var. Ee, böyle.
Çok da şık görünüyorsunuz bu arada.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Özenmeye çalıştım.
Zarifiniz her zaman gibi.
Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz peki? Onu soralım. Günlük hayatınız nasıl gidiyor?
İyi, e, yeni bir film bitirdim.
Hı hı.
E, onun bir yoğunluğu vardı. Şimdi birazcık daha rahatım.
Hı hı.
Yine böyle bir küçük bir kısa filmle ilgileniyorum şimdi. Yapım tarafındayım. Onun işleri var. Onlarla uğraşıyorum.
Ha, ödüller gelecek kısa filmle herhalde.
İnşallah, bakalım.
Biz de merakla bekliyoruz. Sinema filminden bahseder misiniz? Biraz nasıl bir karakter canlandırdınız? Vizyon tarihi ne zaman belli oldu mu?
Ee, biz e, vizyona girip çıktık. Şimdi sadece başka sinemada e, gösterimi oluyor ya da böyle işte e, festivalde.
Ha. Hı hı. Hı hı.
E, ben bir psikolojik rehber öğretmeni oynuyorum bir okulda. Bergüzar'la beraber oynuyoruz. Bergüzar da bir veliyi canlandırıyor. O iki karakterin arasındaki gerilimli bir e, hikayeyi anlatıyoruz aslında.
Hı hı. Yani güzel bir hikaye.
Evet.
Biz de merakla bekliyoruz. İzleyeceğim bu arada. Size konuştuktan sonra şey de sormak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Geçtiğimiz günlerde bir programa yanlış olmadıysa bir açıklamanız olmuş. Ee, yeni yılla birlikte üzerimdeki tüm ağırlığı bırakıyorum ve hafifliyorum, öyle devam ediyorum diye.
Progr- röportajda. Ha evet, olabilir.
Röportaj olabilir. Aynen, aynen. Ee, iyi geliyor mu?
Evet, yani her sene her sene bir önceki senenin yüklerini bırakıp yeni bir seneye başlıyorum gibi bir anlamı vardı onun.
Ne nasıl yapıyorsunuz? Hı hı. Hı. Nasıl başarıyorsunuz efendim bunu? Biz de öğrenelim, deneyelim.
Yapmaya çalışıyorum ama bu sene e, çok daha rahat girdim yeni yıla.
Hı hı.
Aslında böyle bir sağlık problemi oldu. Onun da bence bir yardımı oldu ve böyle ferahlayıp girdim aslında. Sebebi oydu.
Büyük geçmiş olsun. Neyiniz vardı?
Çok teşekkür ederim.
Ne oldu?
Çok önemli bir şey değildi ama e, hallettik.
Hı hı.
Şimdi iyiyim. Çok mersi.
Büyük geç- ha, buyurun.
Onunla ilgiliydi yani o açıklama.
Hı. Anladım. Büyük geçmiş olsun diyelim o zaman sizlere.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.